Merhaba arkadaşlar. bir Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi. Ehliyet kursunun ikinci gününden geldim. Üstümü bile çıkartmadan bu videoyu çekiyorum. Ehliyet kurs alanında video çekmeme izin vermedikleri için oradan görüntüler paylaşamıyorum ne yazık ki. İlk gün yüz yirmi beş C C'lik Mondial bir motorla eğitim verildi. Yani tüm parkurdaki hareketleri sorunsuz bir şekilde yaptım. Bugün ikinci gün Pulsar'ın N S yüz yirmi beş modelini bana verdiler. Ancak dün yaptığım hareketlerin hiçbirisini bu motorla yapmayı başaramadım. Hiçbir şekilde ne U dönüşü, ne slalom, ne sekiz hareketi, ne denge çizgisi, bunların hiçbirisini yapamadığım gibi gaz kontrolünü de bu motorda sağlayamıyorum. Yani bir milim gaz manetini çevirsem motor altmışlara yetmişlere çıkıyor. Hiçbir şekilde bu motoru kontrol etmeyi başaramıyorum. Hani Rolanti'de U dönüşü yapmayı, sekiz yapmayı denediğimde de beş kilometrelere, altı kilometrelere düşüyor. E, sekizin içerisinde hafif gaz vereyim dediğiniz zaman da motor altmışlara çıkıyor bir anda. Çok hızlı ivmeleniyor. Yani bu noktada ne yapacağımı bilemiyorum. Dün ne kadar keyif aldıysam, ne kadar iyi çalıştıysam bugün tam tersine moral motivasyon olarak sıfır seviyesine düştüm. Yani ehliyet kursunu bırakmayı bile düşünmeye başladım açıkçası. İzlediğiniz için teşekkürler.